Yani harekattan öte terör neredeyse, kim destekliyorsa, sağında solunda, arkasında kim varsa bulunduğu yerde, bulundukları yerde
Evet.
vurulacaklardır deyimi bence en sert olanıydı. Çünkü biz terör örgütünü biliyoruz ki kendisine sığınmak için ya Amerika Birleşik Devletleri'ne ya Rusya'ya ya da Esad yönetimine sığınıyor ve onun bölgelerinde bunları yapmaya devam ediyor. İşte Tel Rıfat ve Münbiç bölgesi hem Ruslarla hem de şeyle beraber ortak hareket ettiği Esad yönetimiyle. Yukarı çıktığınızda, Fırat'ın doğusuna geçtiğinizde bu sefer Amerika Birleşik Devletleri bazı yerlerde Ruslarla, bazı yerlerde yine Esad yönetimiyle beraber ortak hareket ettiği yerler var. Yani Türkiye bir plan dahilinde gidiyor demiştik hatırlarsanız. Bu plan dahilinde ilerliyor. Ve bu planın içerisinde yalnızca dün yaptığı bir doğalgaz <clears throat> üretim tesisi ve oradan elektrik elde edilmesiyle ilgili bir üniteyi vurmuştu. O ünitedeki kaybı PKK terör örgütünün yalnızca bir bölgeye vurmasıyla ilgili 1 milyar dolar. Bir yerden. Şimdi siz terör örgütünün bu kadar büyük bir finans kaynağı sağladığı bir yeri kurutamazsanız, bölgede 150-200 dolara, 300 dolara gelip buralarda çalışacak adamlar varken bu kaynağı kurutamazsınız. Yani önce bu para kaynağının kesilmesi lazım. Bu para kaynağı kesilmeden açıkçası doğru bir yönteme doğru gidilmeyecek. O yüzden diyorum doğru yere gelindi ve terör örgütünün en önemli para kaynakları gidiliyor. Bence ikinci öncelikli şey, bölgedeki bütün elektrik sistemini PKK terör örgütü kontrol ediyor.
Hı hı.
Ve PKK terör örgütü barajları ve suyu kontrol ediyor. İlk yapılması gerekenlerden bir tanesi bu barajların ve su yollarının PKK terör örgütünün elinden alınıp ele geçirilmesi ve buraları Suriye halkına vermiş olması.
Bu bir kara harekatı gerektiriyor mu?
Tam kara harekatı demeyebilirsiniz. Buna özellikle harekat diyebilirsiniz. Yani hedefi belli, kapsamı belli, sınırlı bir şekilde yapılacak özel operasyonlar diyebilirsiniz. Yani kara harekat dediğinizde biraz daha farklı bir şeye doğru ilerliyor. Bir de başka bir şey daha var. Artık Özgür Suriye Ordusu sayısal anlamda çok ciddi bir mevcuta ulaştı. Bugün kara harekatına, özellikle Barış Pınar Harekatı'nda biz onu fark ettik. Barış Pınar Harekat bölgesindeki operasyon sırasında Özgür Suriye Ordusu çok aktif olarak bölgede faaliyetlerini yürütebildi. Yani çok da başarılı oldu. Bu nedenle kara harekatına yalnızca Özgür Suriye Ordusu olup ona ateş desteği ve komuta anlamında bir Vekil unsur üzerinden yapılacak herhangi bir harekatta da hayata geçirilebilir. Yani eskisi gibi şöyle bir şey beklemiyorum. <clears throat> Birkaç Tugay'ın girdiği, ilk harekatı hatırlarsanız Fırat Kalkanı, sonra Zeytin Dalı Harekatı.
Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı.
Mesela diğerinde daha azalmıştı mevcutlar.
Barış Pınarı'nda.
Barış Pınarı'na daha az bir mevcutla girildi. Sanırım bir daha yapılırsa, ki yapılacaksa öncelikle kuşak yapılacaktır. Yapılacaksa önce Tel Fırat yapılması gerekir. Yapılacaksa önce Münbiç yapılması gerekir. Bu alanlar eğer yapılabilirse Türkiye'de bulunan yaklaşık 500 bin civarında Suriyeli ilk etapta hemen karşıya geçirilebilir.
Ülkelerine de dönecekler.
Bu önemli bir şey. Yani birbiriyle bakın, bunlar birbiriyle endeksli.
Evet.
Sınır ötesi operasyonlar diyoruz, PKK'ya diyoruz ya. Aynı zamanda alan temizliyorsunuz. Suriyeliler kendi sahasına dönebiliyor. Arkasından sınır güvenliği sağlıyorsunuz. Bu şekilde Türkiye'ye kaçak göçmenlerin veya kaçak sığınmacıların geçişini engelliyorsunuz. Yine aynı şekilde karşı taraftaki bölgeleri temizleyerek bu sefer kuvvetlerimizi geri çekecek kaynak oluşturabiliyoruz. Bu üçü birbiriyle endeksli olduğu müddetçe Türkiye bundan vazgeçemez. Başka bir şey daha söylüyor Sayın Cumhurbaşkanı, söylemleri içinde belki dikkatini çekmiştir.
Hı hı.
Teröristan, değil mi? Öyle diyor değil mi?
İlk kez kullanıldı bu. İlk kez kullanıldı.
Efendim yok, daha önce kullandı.
Teröristan
Bu kadar net <laughs> resmi belgeler ilk defa geçti.
şöyle
Daha önce dedim, bugün bir kez daha aynı kelimeyi kullandı. Ama o kullandığının içinde başka bir önemli bir şey var. Geleceğimiz ve bekamız tabirini kullandı. Şey için kullanmadı bunu yalnızca. PKK terör örgütü üzerinden endeksli kullanmadı. Başka bir planın bir parçası olarak bunu zikrettiğini biz ilk defa. Çünkü evet, PKK terör örgütü Türkiye'de tehdittir ama Türkiye'nin bekası değildir. Bir Dışişleri Bakanı'ndan öte aynı zamanda çok uzun süre Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başkanı olarak o bilgilerle de çok donanmış bir şekilde konuşuyor. Konuşurken de günlük önüne gelen briefinglerle değerlendirme yapmıyor. Yani aslında geri planı ve ileri planı da biliyor. Bu bence Türkiye için çok önemli bir kazanç. Gerçekten çok önemli bir kazanç. Bir Dışişleri Bakanı'nın masada oturduğunda muhataplarının gerçekten ne altı yiyorlar biliyor. Çünkü her defasında karşılarına geldiler ve karşılarında oturup muhataplarıyla bu konuları tartıştı. Tabii istihbaratçılar birbirleriyle çok daha rahat konuşuyorlar. Off the record konuştukları için, açıklanmadığı için bir şey, kayıt altına da zaman zaman alınmadığı için çoğu zaman her şeyi konuşabiliyorlar. Biliyorlar ne yaptıklarını. O yaptıklarının sonucunun da ne olduğunu biliyorlar. Bakın o yüzden Talabani vurgusu çok önemli. Çünkü Talabani üzerinden Amerika Birleşik Devletleri şu anda ne yapıyor biliyor musunuz? Teknoloji transferi Talabani üzerinden yapıyor.
Bölgede kurulmuş olan havalimanını, sivil havalimanını ki yaptırım dediği şey o Sayın Hakan Fidan'ın. Mesela şu anda Süleymaniye Havalimanı'na biz uçak göndermiyoruz. Uçakların kalkmasına ve inmesine izin vermiyoruz. Başka ekonomik yaptırımlar da uyguluyoruz. Ama asıl önemli olan o havalimanının şu anda PKK'ya tahsis edilmiş olması. İlginç değil mi? Burada bir taraftan drone eğitimi verirken, bir taraftan helikopter eğitimi verirken, bir taraftan yabancı terörist grupların, özel askeri şirketlerin getirdiği ekipmanların dağıtım ve lojistik üssü olarak kullanıyorlar. Yani işin adını hani açarak söyleyelim ki şimdi yalnızca dün yaptığı bir doğalgaz <clears throat> üretim tesisi ve oradan elektrik elde edilmesiyle ilgili bir üniteyi vurmuştu.
Ay şimdi, o zaman da
O ünitedeki kaybı PKK terör örgütünün yalnızca bir bölgeye vurmasıyla ilgili 1 milyar dolar. Bir yerden. Şimdi siz terör örgütünün bu kadar büyük bir finans kaynağı sağladığı bir yeri kurutamazsanız bölgede 150-200 dolara, 300 dolara gelip buralarda çalışacak adamlar varken bu kaynağı kurutamazsınız. Yani önce bu para kaynağının kesilmesi lazım. Bu para kaynağı kesilmeden açıkçası doğru bir yönteme doğru gidilmeyecek. O yüzden diyorum doğru yere gelindi ve terör örgütünün en önemli para kaynakları gidiliyor. Bence ikinci öncelikli şey bölgedeki bütün elektrik sistemini PKK terör örgütü kontrol ediyor.
Hı hı.
Ve PKK terör örgütü barajları ve suyu kontrol ediyor. İlk yapılması gerekenlerden bir tanesi bu barajların ve su yollarının PKK terör örgütünün elinden alınıp ele geçirilmesi ve buraları Suriye halkına vermiş olması.
Bu bir kara harekatı gerektiriyor mu?
Tam kara harekatı demeyebilirsiniz. Buna özellikle harekat diyebilirsiniz. Yani hedefi belli, kapsamı belli, sınırlı bir şekilde yapılacak özel operasyonlar diyebilirsiniz. Yani kara harekat dediğinizde biraz daha farklı bir şeye doğru ilerliyor. Bir de başka bir şey daha var. Artık Özgür Suriye Ordusu sayısal anlamda çok ciddi bir mevcuta ulaştı. Bugün kara harekatına, özellikle Barış Pınar Harekatı'nda biz onu fark ettik. Barış Pınar Harekat bölgesindeki operasyon sırasında Özgür Suriye Ordusu çok aktif olarak bölgede faaliyetlerini yürütebildi. Yani çok da başarılı oldu. Bu nedenle kara harekatına yalnızca Özgür Suriye Ordusu olup ona ateş desteği ve komuta anlamında bir vekil unsur üzerinden yapılacak herhangi bir harekatta da hayata geçirilebilir. Yani eskisi gibi şöyle bir şey beklemiyor. <coughs> Birkaç Tugay'ın girdiği, ilk harekatı hatırlarsanız Fırat Kalkanı, sonra Zeytin Dalı Harekatı.
Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı.
Mesela diğerinde daha azalmıştı mevcutlar.
Barış Pınarı'nda.
Barış Pınarı'na daha az bir mevcutla girildi. Sanırım bir daha yapılırsa, ki yapılacaksa öncelikle kuşak yapılacaktır. Yapılacaksa önce Tel Fırat yapılması gerekir. Yapılacaksa önce Münbiç yapılması gerekir. Bu alanlar eğer yapılabilirse Türkiye'de bulunan yaklaşık 500 bin civarında Suriyeli ilk etapta hemen karşıya geçirilebilir.
Ülkelerine de dönecekler.
Bu önemli bir şey. Yani birbiriyle bakın, bunlar birbiriyle endeksli.
Evet.
Sınır ötesi operasyonlar diyoruz, PKK'ya diyoruz ya. Aynı zamanda alan temizliyorsunuz. Suriyeliler kendi sahasına dönebiliyor. Arkasından sınır güvenliği sağlıyorsunuz. Bu şekilde Türkiye'ye kaçak göçmenlerin veya kaçak sığınmacıların geçişini engelliyorsunuz. Yine aynı şekilde karşı taraftaki bölgeleri temizleyerek bu sefer kuvvetlerimizi geri çekecek kaynak oluşturabiliyoruz. Bu üçü birbiriyle endeksli olduğu müddetçe Türkiye bundan vazgeçemez. Başka bir şey daha söylüyor Sayın Cumhurbaşkanı, söylemleri içinde belki dikkatinizi çekmiştir.
Hı hı.
Teröristan, değil mi? Öyle diyor değil mi?
İlk kez kullanıldı bu. İlk kez
Efendim yok, daha önce kullandı.
Teröristan
bu kadar net resmi belgeler ilk defa geçti.
şöyle...
Daha önce de